Herkese merhabalar çocuklar. Dördüncü sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Bu kitaptan on yedinci sayfadaki sorularımızı çözeceğiz birlikte. Lütfen çok dikkatlice izleyin. Varsa ödevimiz bu konuyla alakalı size vermişsem bu sayfaları yaptıktan sonra bir kontrol ediniz nasıl yaptığıma. Varsa eksiklerimiz hem de tamamlamış oluruz. Sorular gerçekten çok güzel. Ortaokul ve lisenin temellerini atacağız bu dersimizde. Bu derslerimizde daha doğrusu. Çoğu okulda gösterilmeyen çok güzel sorulardır. Birinci sorumuzdan başlayalım. beş basamaklı bir doğal sayının, bakın burada sayıyı vermemiş. O yüzden siz ister buraya beş tane çizgi çekin, ister A B C yazın, fark etmez. Biz bir şöyle A B C yazalım. A B C D E yazalım. Şimdi bir doğal sayının binler basamağındaki, binler basamağı neresi? Birler, onlar, yüzler, binler. Burası. Rakamın sayı değerini dört artırılıp, buraya dört yazıyorum. Yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri, daha doğrusu rakamın değeri üç azaltılıyor. Bakın bu soru tarzı diğerlerine göre bir tık daha farklı. Çünkü biri artıyor, biri azalıyor. Diğerlerinde ya ikisi artıyordu ya da üçü fark etmez ya da hepsi azalıyordu. Burada biri artıyor, biri azalıyor. O yüzden böyle bir durumda siz bunları ayrı ayrı yazın. Bakın bu artan. Önce artanı bulalım şu kısmı. Nerede B? Birler, onlar, yüzler, binler basamağında. Bu durumda ben bunu bin ile çarpıyorum. Çünkü basamak değeri kadar artar demiştik. Aynı sayıyı buraya da yazalım. A, B, C, D, E. Yüzler basamağındaki rakamın değeri, bakın yüzler basamağı burası. üç azaltıldığında, burası da üç azaltılıyor. Hemen basamak değerini bulalım. Bu durumda bu üç yüz azalıyor. Bakın bu artıyor, bu azalıyor. Şimdi bu sayı diyor ne kadar artar? Zaten ne kadar artar diyor. Bakın artan daha büyük bir sayı. dört bin üç yüzden daha büyük. Dolayısıyla sayı otomatik olarak artacak. Hangisi daha fazlaysa. Ne yapacağım biz böyle bir durumda? Normalde biz ikisi artarsa ya da ikisi azalırsa toplayarak bunu buluyorduk. Toplamda şu kadar arttı ya da şu kadar azaldı diyorduk. Ama burada biri artıyor, biri azalıyor. Böyle bir durumda çıkarma işlemi yapmanız gerekiyor ki toplamda ne kadar arttığını göreceksiniz. Yani dört bin artıyor ama üç yüz de azalıyor. Azalanı bir çıkarın ki geriye ne kadar arttığını kalsın. Çıkaralım. ondan üç çıktı, yedi kaldı. Burada üç kaldı. Toplamda gördüğünüz gibi üç bin yedi yüz artar diyeceğiz. Aynı soru tarzı aşağıda da var. dört bin yedi yüz seksen üç sayısındaki bir yazalım. Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri bir azaltılır. Onlar basamağı burası. Bunu bir azaltmak demek. Burası onlar basamağında olduğu için aslında burayı on azaltmak demek. Binler basamağındaki rakamın sayı değerini de iki artırırsak. Bakın bu azaldı. O zaman diğeri artıyorsa hemen bu sayıyı bir daha yan tarafa yazın.
Değerini iki artırırsak binler basamağı neresi? Burası. Burasını da iki arttırırsam burası bakın basamak değeri kadar artıyor. Yani iki bin artmış oluyor. Bu sayı ne kadar artar? Artan sayı daha büyük olduğu için otomatik olarak sayı tabii ki de artacak. Nasıl yapacağız yine? Bakın iki bin içinden buradaki onu çıkaracağız. Sıfırdan bir çıkmaz. ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı dokuz. ikiden bir azalttık. bin dokuz yüz doksan artar diyeceğiz gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. yirmi üç bin dört yüz elli sayısındaki yazalım. iki ve dört rakamlarının sayı değerleri birer azaltılıyor. iki ile dördü hemen şöyle alalım. iki burada. dört burada. Aa, ikiyi yazdım yanlışlıkla. Pardon. Hı. Bunlar birer azaltılıyor dediği için buralara bir yazdım. dört yüzler basamağında yüz ile çarpıyorum. yüz buluyorum. iki on binler basamağında bu yüzden burayı da on bin ile çarpıyorum. Cevabım zaten on bin oluyor. Şimdi bu azaltılıyor dedi. Eksi. Toplamda ne kadar azaltılıyor? İkisini toplayın. Toplam ne kadar azaldığını bulun. Kafamız karışmasın. Bakın bu kadar azaldı, bu kadar azaldı. E, ayrı ayrı mı azaltacağım? Toplu halde azaltalım. on binden on bin ile yüzü toplayacağım. Ne olacak cevabım? on bin yüz olacak. Toplamda bu kadar azaldı. Şöyle parantez içinde yazın ki unutmayın. Şimdi üç ve beş rakamlarının sayı değerleri ikişer artıyormuş. üç ve beşi bir daha isterseniz sayıyı yazalım. Net görelim. üç burada, beş de burada. beş ikişer dediğine göre onlar basamağında. üç binler basamağında. Yine ikişer dediği için bin ile çarpacağım. Çarparsam burası yirmi, burası iki bin oluyor. Toplamda diyor bu arttığı için ne yapacağım? Toplamda ne kadar arttığını aynı şunun gibi tekrar bulacağım. iki bin ile yirmiyi toplarsam yan yana yapalım. iki bin yirmi bulurum. Bu da toplamda bu kadar artmış oluyor. Şimdi bana diyor ki sayı ne kadar küçülür? Bakın. Burası iki bin yirmi arttı. Farklı bir renkle gösterelim. Burası iki bin yirmi arttı. Burası on bin yüz azaldı. Dolayısıyla sayı küçülecek. Dediğim gibi biri artıyor, biri azalıyorsa biz çıkaracağız. Ne kadar azaldığını görmek için on bin yüzden iki bin yirmiyi çıkaracağız. Çünkü bu artıyor, bu azalıyor. on, sıfırdan iki çıkmaz. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Burada kaldı sıfır. sıfırdan yine iki çıkmaz. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Cevabım sekiz bin seksen küçülür olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bir sonraki videomuzda tekrar görüşelim. Size göstereceğim çok daha güzel sorular var. Hoşça kalın.